Arkadaşlar büyük oyuncak alışverişine hoş geldiniz. Şimdi İlayda'nın seçtiklerini alacağız. Bakalım İlayda neler seçecek. Çok sabırsız. Haydi başlayalım. Artık karıştırır mı, bir şeyler mi alır onu <laughs> bilmiyoruz ve hemen kırıp dökmeye başladı.
Anne.
Başkalarına da bak. Tam o dursun, başkalarına da bak.
İlayda bir tane bebek seçti arkadaşlar.
Ver.
Buradan nelere bakıyorsun acaba? Aa, oyun hamurları da varmış. Onları da mı alacaksın?
Al sana şeker.
Evet. Şekerler de varmış. Evet, şekerler.
Al bunu da istersen.
Evet. Bunu kim taşıyacak İlayda?
Ben. Bu da güzel bak.
O da güzel, evet. Hangi bebeği seçtin? Gel bakalım.
Bu da güzel.
Evet. Çok güzel. Mavi elbiseli bir bebek seçtik. Bir araba aldı. Diğerlerine de bakıyoruz. Acaba hangisini beğensek, hangisini alsak arkadaşlar. Çok güzel burada peluş oyuncaklar var.
Sen tut.
Evet.
Sen tut. Tut sen.
İlayda bak baban çağırıyor. Orada daha güzel oyuncaklar bulmuş galiba. Hadi gidelim o tarafa doğru. İlayda acaba ne tarafa gitsek? Aa, burada neler varmış? İlayda bunlar nedir acaba?
Süleyman.
Zıp zıp hamurmuş. Gördün mü? Zıp zıp hamur. Bakın arkadaşlar burada zıp zıp hamurlar da varmış. Çok değişik. Aa, ne aldın İlayda sen? O nedir öyle? Kocaman bir dev yumurta.
Bu da da.
Diğer yumurtalara bakalım. Ne kadar büyük bir sürpriz yumurta var burada. Aa, birisi büyük birisi küçük. Acaba hangisini alsak bakar mısınız?
Bu da var.
İlayda hepsini alacak galiba. Kedili de varmış. Kedili de var.
Bu da var.
Aa, İlayda hepsini mi alacaksın onların?
Hı hı.
Hepsini beğendin mi? Aa, balıklı da varmış.
Bu da var.
Hepsini yere diziyoruz. Herhalde hepsini alacağız. Evet arkadaşlar, İlayda yine bir bebek buldu. Çok güzel bebek serisinden hepsini yapacak galiba.
Sana da bir bebek var.
Evet, acaba hangisini alsak, hangisi?
Bunu alacağız.
Hangisini seçse İlayda, onu mu alacaksın? Bir bakalım nasıl bir bebekmiş o. Aa, çok güzel bir bebekmiş bu.
Ağlayan bebek. Ağlayan bebek.
Evet, ağlayan bebek sanırım. Evet, doğru söylüyorsun. Ağlayan bebekmiş.
Bu Aa!
Anne bak. Ne buldum gördün mü?
Evet annem, bakalım ne buldun? Aa, kaldıramıyorsun bile. Aldın götürüyorsun İlayda.
Bakalım ne varmış.
Bakalım bakalım, kaçırma İlayda. İlayda kaçırma, tut bakalım. Tut bakalım.
Annene göster hadi.
Arkadaşlar İlayda o kadar sık karar değiştiriyor ki. Şimdi bunlara geldik. Sanırım bunları alacak. Alışveriş arabasına koyup alabilirsin alacaklarını İlayda. Seçebilirsin. Aa, neden dökülüyor bunlar? Neden durmuyorlar arabada? Aa, gitmiyor mu ne?
Gitmiyor.
Neden gitmiyor acaba bu araba? Evet, onu da bıraktık. Şimdi başka neye gidiyoruz? Evet, geldik buraya. Bu da farklı bir alışveriş arabası. O da Barbie'liymiş. Çok güzel değil mi? Çok değişik.
Yeni fark ettim yani.
Ya. Niloyalı. Hangisini alacaksın? Barbie'liyi mi, Niloyalı'yı mı? İlayda. İlayda nereye götürüyorsun onları İlayda? İlayda birisini al istersen. İlayda beni koşturma. Hangisini alacaksın söyle.
Bu ne?
Onu mu alacaksın? Dönder bakalım.
Bunu bir bakalım.
İlayda gel çantalara bakalım. Onları bıraktık. Çanta oyuncaklara bakalım. Gel bakalım. İlayda. İlayda. İlayda bisikletleri gördün mü? Acaba bunlardan mı alsak sana yoksa toplardan mı alsak? Bisikletlere bakalım. Gel bakalım. İlayda.
İlayda kocaman turuncu bir top buldun değil mi? Tişörtünle aynı renk. İlayda koş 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 koş, oyuncaklara koş. Toplara koş. Neler buldun İlayda? İlayda neler buldun? Alamıyorsun galiba İlayda. Ha gayret. Alacaksın, yardım edeyim mi sana?
Bak şuna toplan oynuyor.
Elindekiler de top.
Baby shark,
Aa, Baby Shark mıymış o?
baby shark, baby shark, baby shark, baby. Baby shark, baby shark, baby. Baby shark, baby shark.
Aa, bir de otobüs bulduk galiba. Bakalım mı? İlayda. Aa, bebeği de varmış. Şoförü de varmış otobüsün. Bakalım mı nasılmış? Aa.
Nereye geldiler lan?
Evet. Arkadaşlar İlayda bütün oyuncaklara aşık oldu neredeyse. Bunları da çok beğendik. Aa, korna da mı varmış? En son kornaya basalım arkadaşlara veda edelim. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.